Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Fransa'da bulunan yeraltı mezarlığından bahsedeceğiz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bize destek olmayı lütfen unutmayın. Fransa'nın başkenti Paris'in altında dünyanın en geniş yeraltı mezarlığı unvanına sahip yeraltı mezarlığı bulunmaktadır. altı milyondan fazla insanın kalıntılarını barındırmaktadır. Eskişehir Kapısı, Cehennem Kapısı'ndan güneye doğru uzanan bu kemiklik, kentin taşan mezarlarını ortadan kaldırma çabasıyla oluşturulmuştur. on sekizinci yüzyılda sürekli büyüyen Paris şehrinde mezar yerleri hızla tükeniyordu. Mezarlıklar öylesine doluydu ki yakınlarında yaşayanlar mezarların sağlıksız koşulları nedeniyle bulaşıcı hastalıklarla hastalanmaya başladılar. Doğru düzgün gömülemeyen cesetler etrafa hastalık yaymaktaydı. Dahası o dönem çürüyen cesetlerin şarap ve sütün kalitesini bozduğuna inanılıyordu. Sonuç olarak Parisli yetkililer bin yedi yüz seksen yedi bin sekiz yüz on dört arasında kentin mezarlıklarını istimlak etmeye karar verdiler. Cesetleri şehrin yeraltı ocaklarından bazılarına taşımayı kararlaştırdılar. altı milyon insanın kalıntıları tünellere dağılmış olsa da çoğu turların düzenlendiği ossuar ve kemiklik olarak bilinen mezar odalarına yerleştirildi. Bu tüneller mezarlık olarak kullanılmadan önce Parisli taş ocağı madencileri tarafından yapılmıştı. Tünellerin tamamı haritalanmamış, hatta henüz keşfedilmemiş olup iki yüz elli kilometre uzunluğundaki tünellerin başka neler gizlediği merak konusudur. iki bin on yedi yılında bu tünellerde kaybolan on altı ve on yedi yaşındaki iki genç, özel eğitimli köpeklerle üç günlük aramanın ardından bulunabilmiştir. Bu mezarların yalnızca küçük bir kısmı kamuoyuna açık olsa da B B C'nin Paris'teki muhabiri yeraltı mezarlıklarının tünellere yasa dışı olarak gizli girişlerden girerek keşifte bulunduğunu ve içeride gizlice partiler verildiğini bildirmiştir.
Bir iddiaya göre Paris'te meydana gelen veba gibi salgın hastalıklardan ölenler kilisenin kararlarıyla kireç ocaklarında yakılmıştı. İlk kazılarda kemiklik olarak kullanılan bu odalar ortaya çıkarılıncaya kadar bu konu bir süre kamuoyundan gizlenmişti. Katakomplar, kraliyet aileleri ve önemli insanlar için popüler bir cazibe merkezi haline geldi ve bin sekiz yüz altmış yedide bölge halkına açıldı. Vandalizm ve birkaç kafatasının çalınması nedeniyle mezarlık iki bin dokuzda Ekim'den Aralık'a kadar kapatılmıştı. Ek güvenlik sağlandıktan sonra ve çıkarken çanta kontrolleri yapılması kararlaştırıldıktan sonra yeniden açılmıştır. İlginç bir olay. iki bin dörtte Paris polisi Palais de Chaillot'un altındaki yeraltı mezarlarının daha önce keşfedilmemiş bir bölümünde eğitim araştırması yapmak üzere görevlendirilmiştir. Polis tünellerin derinliklerine indiğinde tam donanımlı bir sinemaya sahip beş yüz metrekarelik bir mağara keşfetmiştir. Noir klasiklerinden yeni gerilim filmlerine kadar dev bir sinema ekranı, projeksiyon aleti, sandalyeler ve filmler bulunmuştur. Birisi bu terk edilmiş yeraltı mağarasını gizli bir amfitiyatroya dönüştürmüştü. Sinema mağarasının yanındaki odadaysa masa ve sandalyelerle dolu bir bar ve restoran vardı. Fransız polisi profesyonel kurulmuş elektrik ve üç telefon hattını görünce bunları araştırmaya başladı. Ama Fransız Elektrik Kurulu uzmanları üç gün sonra bu kabloların kesildiğini ve bizi bulmaya çalışmayınız notunun yere bırakıldığını görmüştür.